Kim var orada? Kim var orada?
Sema!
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 Sema?
Sema ne oldu?
İyi misin?
Orada birini gördüm.
Nerede?
Orada biri var.
Nerede?
Orada.
Bir baksana.
Orada.
İyi misin? Sakin ol, ne oldu?
Burada kimse yok.
Şimdi gördüm, oradaydı. Anneme mektup. Ben bu gurbet ile düştüm düşeli. Her gün biraz daha süzülmekteyim. Her gece içine mermer düşeli, bir soğuk yatakta büzülmekteyim.
Böylece bilhassa kaldığım zaman, geceyi koynuma aldığım zaman, gözlerim kapanıp daldığım zaman yeniden yollara düzülmekteyim. Son günüm yaklaştı görünesiye. Kalmadı bir adım yol ileriye. Yüzünü görmeden ölürsem diye üzülmekteyim ben, üzülmekteyim. Necip Fazıl Kısakürek.
Sen iyi güzel şiir okuyorsun da bence şu okul bitse de kurtulup eve gitsek. Tatil yapsak. Vallahi o kadar yoruldum ki.
Bu gidişle biraz zor tatil yüzü göreceğiz. Baksana, senle ben şimdiden bütünlemelere kaldık bile.
Hı hı. Vallahi ne olursa olsun ben yine de tatil yapacağım.
Sema, ne oldu sana?
Hı?
Yüzün acayip solgun gözüküyor.
Lavaboda gördüğü hayaletin etkisinde hala.
Dalga geçme. Birkaç gündür gerçekten garip şeyler oluyor bana.
Ne gibi şeyler? Biraz anlatsana.
Garip sesler duyuyorum. Sanki birisi bize sesleniyor gibi. Daha önce hayatımda hiç böyle tuhaf şeyler yaşamamıştım.
Aa, sakın ola ki deprem falan olmasın. Hani hatırladın mı? Daha önce küçük bir deprem olmuştu da sen önceden bilmiştin. Aa, evet evet. Evet, kesin yine deprem olacak.
Neyse ki bizim yurt deprem testlerini başarıyla geçmişti. Rahat uyuyabiliriz yani. Değil mi Sema?
Arkadaşlar saçmalamayın. Benim o deprem tahminim televizyon haberlerinden sonra olmuştu. Bunu size kaç defa söyledim.
Sevim, bizim hemen uyumamız lazım. Yarın okula gitmezsek ne olacağını biliyorsun.
Evet, tamam, hadi uyuyalım.
Hadi kızlar, hayırlı geceler.
Sana da.
Sana da.
Ah! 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 Ah!
Jale Önen telefonunuz var. Jale Önen telefonunuz var.